Evet arkadaşlar, balkona dizayn edip demonte olarak yaptırıp burada monte ettiğim bekar kümesini temizledim. Gördüğünüz gibi parmaklık araları on üç santim. Videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama balkon katlanır cam sistemi. Baharda yazda açıyorum burayı. Hayvanlar daha rahat, damızlık kümesinden ziyade daha rahat tüye giriyorlar. Size bunu göstermek istedim. otuza otuz üç milimlik kutu profilden yaptırdım bunu. İçine üç tabaka O S B kestim, kendim monteledim. Boyasını kendim yaptım. Boyalı biraz daha maliyeti artıyor. Bunlar panel panel, tavan tavan ve yanlar, ön kapı. Vidaları attıktan sonra burada körledim. Buradan başka bir yere almak istediğim zaman vidaları taşlamayla kesip, anlatabiliyor muyum? Tekrar söküp parça parça buradan çıkartabileceğim. Daha önce burada beş milimlik saçtan bir kümesim vardı. Daha önce buradan bir hırsızlık olayıyla karşılaştım. Kuşlarımı çaldılar. Ondan sonra beş milimlik saçtan bir kümes yaptırdım. Ama resmen vinçle koyduk içeri. Çıkartırken de çok sorun oldu. Ondan sonra böyle bir formül geliştirdim kendimce. Böyle yassı kilitlerle çift kilit atıyorum.
Destansı yolculuğumuza devam edeceğiz.
İyi günler diliyorum.